Evet arkadaşlar, vücudumuza devam ediyoruz. Şimdi bacak yapımını göstereceğim. Sihirli halkamla başlıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. İlk ilmeğime ilmek kaydırma yapıyorum. İlk sıramızda sihirli halkaya 6 tane yaparak başladık arkadaşlar. İkinci sıramızda her ilmeğe 2 tane batarak 12 tane sık iğne elde edeceğiz. 2 3 4 5 ve 6. artırmam. İkinci sıramızda 12 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Yer belirleyicimi koyuyorum. Devam ediyorum. Üçüncü sıramızda her ilmeğe bir tane batarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu işlemi 28 defa tekrarlayacağız. 28 sıra boyunca 12x olarak örmeye devam edeceğiz. 10 sıra ördükten sonra elyaf doldurmaya başlayalım. Bacakları ince olduğu için sonradan doldurmak çok zor olacak çünkü. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bacağımızı ördük, ipi kestik. Aynı şekilde bir bacak daha örüyoruz. Daha sonra iki bacağı birbirine birleştirerek gövdeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlk ördüğüm bacaktaki son sık iğnenin içerisine Batıyorum ve burada bir ilmek kaydırma yapıyorum ki bacak birleştirmelerin arasında delik oluşmasın diye. Şimdi bu ipi aynı zamanda örgüyle beraber öreceğiz ki ipi de kaybetmiş olacağız. Daha sonra ilk sık iğneye batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Toplamda 12 tane. Birkaç tane yaptıktan sonra ipi kesebiliriz arkadaşlar. İlk bacaktan 12 tane sık iğnemizi tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi zincirimizin üzerine geldik arkadaşlar. Zincirimizin şu alt kısmını çevirip 3 tane tek katından 3 tane zincirin üstüne 3 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. 1, yanındaki zincire atıyoruz. 2, bir sonrakine 3. 3 tane zincire 3 tane x yaptık arkadaşlar. Şimdi son ikinci bacaktaki son ilmeğin içerisine yine CC yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma. Daha sonra yanından takip eden sıradan 12 tane X yapacağız arkadaşlar. Sık iğne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi yine buradaki zincire geldik arkadaşlar. Diğer taraftaki zincirin katlarından başlıyoruz. 3 tane yapacağız. Yine 1, 2, şu da 3 arkadaşlar. Şimdi bir turu dönmüş olduk arkadaşlar. Buraya ilmek belirleyici koyalım.
Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Bunların üzerinden 4 sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. İlmek kaydırma yaptığımız yere değil, bir sonraki sık iğnenin üzerinden başlıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Bir sırayı sizlerle beraber ben yaptım. 3 sıra daha bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4. sıramızı tamamlamak üzereyim. Şimdi tişört rengine geçeceğiz. 4. sıramızı 28 tane yaptım. 28, 29, 30. yani son ilmeğimizi içerisinden ipi çıkartmadan tişört rengine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tutuyorum. Sarı rengimi bu şekilde geçirdim. Şuradan bir iki tane örüyorum arkadaşlar. Daha sonra bu iki tanesini düğümleyeceğim arkadaşlar. Güzelce çekiştiriyoruz.
Buraya 3 tane düğüm atacağım arkadaşlar. Sonra da beyaz ipimi keseceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi sarı ipimle artırma ve eksiltme yapmadan 11 sıra daha öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarı ipimizle 11 sıra artırma ve eksiltme yapmadan ördük. Bu kısımda birazcık elyaf doldurdum. Şimdi sarı kısmının 12. sırasında 3 ör, bir azaltma yapacağız arkadaşlar. 2 3 ör, bir azalt. 1 2 3 ör, bir azalt. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Toplamda 24 tane ilmeğimiz kalacak. Evet arkadaşlar, 3 ör 1 azalt yaparak sıra sonuna kadar geldik. Bu sıramızda azaltma ve eksiltme yapmadan bir sıra boyunca öreceğiz. 24 tane sık iğnemiz kalmıştı. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı 24 tane sık iğne olarak tamamladık. Bir sonraki sıramızda 2 ör bir azalt yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. 1 2 ör bir azalt. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz kalacak. Evet arkadaşlar, 2 ör 1 azalt yaparak son ilmeğime kadar geldim. Son azaltmamı yaparken burada beyaz ipimize geçeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane beyaz örüyorum. Şimdi bunlara düğüm atacağım arkadaşlar. Ve sarı ipimi keseceğim.
Beyaz ipimle 18 tane sık iğneyi iki sıra boyunca öreceğim arkadaşlar. Sonra içine elyaf doldurup ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Böylelikle gövdemiz hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, beyaz ipimizle iki sıra daha örerek sıramızı tamamlamış olduk ve gövdemiz bitmiş oldu arkadaşlar. Beyaz ipimi kesiyorum.